Başlattım evet arkadaşlar bugün. Bizim eleman evet.
Dur hacım sıkma sıkma. O sıkan kim? Bekle sıkma. Noktadan çıkan.
Lan ben bug'a girdim.
Ne yapıyor? Kardeş sen sıkıntılı mısın?
Lan ben bug'a girdim.
Oğlum 1 vs 1 vs 1'di.
Bug'a girdim.
Furkan'a bay girmiş. Furkan diyorum ya tamam.
Çatıda kaldım.
Oğlum 2v1 oldu şu an. Oğlum bu sürekli böyle gidecekse olmaz ki böyle.
Oğlum ben niye çatıda kalıyorum ya?
Bende de öyle oluyor.
Bu nokta bir.
CTRL yap.
Ben geçeyim mi isterseniz karşıya?
CTRL yap.
Hacım nokta bir aç kapı yapma.
Nokta bir klavye fare.
Her elde bunu yaparsak bizim işimiz uzun ama.
CTRL yap.
Nasıl yapacak ya? Klavye fare diyorduk.
Oğlum CTRL yapsana iniyor bak. Bak CTRL. Ben öyle çıkıyorum. Ha?
Ha iniyor lan. Ama hacım sen böyle sıkarsan sen harbi.
Mahallenin abilerini çağırdı.
Oha amına.
Bizim Rus olmadan silah nerede ya İsa abi?
<laughs> O fena bir şey ya. Oğlum benim yok. 2 mermim var.
Gelme kardeşim.
Ta bıçak olur. <laughs>
<laughs> İyi sen bu gelme. Hacım benim canım o ne haberin olsun. Hacım tabii oğlum canım o.
<laughs>
Tabanca.
Dragushin.
Tabanca.
Ben bu işi Furkan.
Tabanca mı oynayacağız?
Aynen öyle şimdi.
Tamam gel hadi.
Hacı bu ne ya? Sürekli burada kalırsa ama.
Ya baksana abi.
Al işte. Abi o silah ne olur?
Molotof atacağız derken zaman.
Hayır molotof atma. Ben de molotof atma.
Tum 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 tum.
Tralala tralala versus Bombardiro Crocodile versus.
Ananı sikeyim öldüm. Öldüm. Onu kim attıysa ellerinden öpeyim.
Ben attım. Can altı. Ta can altı yürü koş. Can altı.
Oh.
<laughs>
Oh.
Oo hacım hile açılmış. Hile açılmış. Hadi bir geç.
Ne?
İsa abi can.
Hileyi açmış gelmiş ya.
Yedim onu. <laughs> Şunu çikolatadan çekmecede var istiyorsan.
Başladı gene ama. Tamam hile açacaksan sen tek kalacaksın biz Mami'yle olalım.
<laughs> Lan ne alaka hacım? Elemanı bir tane vuracaktık diye hemen hile belledi ya.
Ananı sikeyim.
Gel lan.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Bombardiro Crocodile.
Kaçma kaçma. <laughs> Lan mermi yok.
Ya senin anan. Ta neredesin hacım ya?
Bak hile açıyor işte durduysa.
Hacım bak ben bu adamı öldürürüm he.
O eğimin mükemmel İsa abi.
Aynen hacım. Hileyi kesiyor mu? Hacı ben harbi oynayamayı unutmuşum bu oyunu ya. Hile olmadım oynayamıyorum galiba.
<laughs> Al işte.
<laughs>
Oyunda kaç?
Bombardilo, krokodilo.
İlla şeyi silahını mı orospu bak çıkmadın daha. Kahpe evladımız.
Ne diyorsun oğlum? Bana mı diyorsun?
Hayır. Çıkmadım ben ölmedim ki. Ha öldüm. Ben elektrik silahını aldım ya ondan saldıracağım. Daha iyi. Lan çık ya.
Taha. Bu nasıl bir sıkış amına?
Hacım ne Taha'sı, Taha bug'da daha. <laughs> Allah Allah.
O mu?
Taha burada bu you. Hey man, what the hell man? What the heck man? What the heck? Bu adam hile. Bu adam hile.
Hacım Excluder. Excluder, Excluder. <laughs>
Allah.
Ya abi.
Mami hacım bu arada İsa hile, ona göre oynayacağım ben de.
<laughs> Ya yürü git amına.
Hile mile yok ya, ağlama.
Mami sıkıyor. Taha'ya suç atıyor. Taha da bug'dan çıkmadı. Gelme bu. Baksana abi, adam taramalı alıyor. Dizi Deagle oynamıyoruz mu?
Kardeşim siz de anlama. Aynı tabancalar sizde de var.
Ya ben buna.
Silahımı niye aldın ya? Bırak elektrik silahımı.
Mami senin İsa'ya Zeus'u ban yediydin ya.
<laughs>
<laughs>
Aman. Neredesin lan?
Nerede lan?
Girmiyor bak amına. Neredesiniz oğlum?
Nerede oğlum bu? Köşe kapmaca mı oynayacağız?
Sülüpe.
Aha.
Oha hacım yürü git, hile açmış, hile açmış, hile açmış.
<laughs> Hacım hile mile yok bak. Bak.
Hacım hile açmışsın ya. Ta yürü git hacım, sana güvenip de oyunum girilmez amına.
Hacım bak bu ağlıyor, ciddiliğe ağlıyor ama ya.
Yemin et lan hile açmadığını.
Hacım harbiden <laughs> açmadım ya. Oğlum lan hile açsam sence 3 kilim mi olur?
Ba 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 ba. Ya siktir git ya.
<laughs>
Bak şimdi kapatmış gibi yaptı. Ananı sikeyim. Ben bu...
Hani derler ya bu çocuk. Hani bu çocuk.
Meşhur nana.
Ay molotofunuzu sikeyim ya. Zaten tek kişiyiz amına kodum.
Baby come on. İsterseniz ben tek olayım bak. Böyle kolay oluyor.
Ya siktir, hile açmış gelmiş.
<laughs> Hacım adam hile diyor.
Tamam gel değiştiremem amına koyayım, gel.
Değiştirerek hacım. Hacım 2 tane HS attım diye hemen hile belledi.
Tamam hadi gel gel bekle. Sen ne tarafa geçeceksin?
Anti.
Tamam biz teröriste geçiyoruz o zaman.
Oha lan bakta değilim.
Hayır Umut'a kıran. Hı. Gençler bak sıkmayın ama ayıp oluyor.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Al işte. Nasıl oldu böyle bir şey? Nasıl olabilir?
<laughs> Ya aynen ha ha tamam ha.
Oha! Oha amına koyayım.
Ne oluyor oğlum, İsa doğuruyor.
Hacım hile açmış bu ya. Yürü git ya. Hacım her hafta ES'e giriyor.
Hacım hile mile yok şimdi de.
Siktir git amına koyayım.
Onu bir söyleyeyim.
İki video çekeceğim ayağına. İki video çekeceğim ayağına. Hile açtı amına koyayım.
Hacım silahım yok. Öğrenci değilim, anket de yapmıyorum.
Bak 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 bak. Tamam tamam.
Oğlum sende hile varsa bizde de bunlar var yani.
Tamam. Oğlum bu niye kafayı kilitlemedi? <laughs>
<chuckles> Baksana niye kafaya gitmiyor diyor.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Ya. Aynen amına.
Bu arada hacım ciddiydi, ben 2-3 gündür yani bir 2-3 aydır diyeyim full aim çalışıyorum şu aralar.
Aynen. Yarrak çalış. Siktir git ya. Hile amına koyayım.
Hacım hile mile yok ya, Allah Allah.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Hacım tabanca oynayacağız diyoruz, adam gidiyor bana AK çekiyor.
Yalancı kolpacı ya. Tamam gel tabanca gel tabanca. Mal ısınma turuydu.
Gel hacım.
Ben Tahir raporladım.
Raporla amına banlansın ama.
Mami hayır.
<laughs>
Mami. Mami öğrenci değilim. Şeyde satmıyorum.
Anket.
Ankette yapmıyorum. Bak arkadan geliyor.
Hayır sende hile varsa yapacak bir şey yok yani.
Lan hile mile yok arkadan.
Adam seni zaten <chuckles> adam seni raporlamış zaten. Kaan'ın birden bağlantı giderse şaşırmayın amına.
Oo. <laughs>
Siktir oradan.
Öğrenci değilim, ankette yapmıyorum. Baksana hacım, adam arkamdan geliyor, hile var. Aynen.
Senin önüne kardeşim.
Bravo, hemen kullan Tadiç, hemen kullan Tadiç.
<chuckles> Anladın ne kardeşim?
Gel amına.
Derbeder bak. Benim de bir şurası çocuğu.
Ben o zaman mezurayı çıkarma vakti geldi.
Ulan İlker ya.
Çuvalı çıkarma vakti geldi. Hacım bak, bu molotof yasak olsun bence.
<chuckles>
<laughs> Molotof olursa ben adam vuramam ki. İki kişi molotof atıyor.
Oğlum bu nasıl 2'ye 2 oldu?
Harbi kim geldi?
Alperen kim ama?
<laughs>
Bu usta ne alaka burada ya? Ne yapıyor burada amına koyayım?
No mami. Mami. Hacım molotof harbi olmasın bak ya.
Ne sikeyim?
Ama bu kim?
Alperen.
Amına koyayım.
<laughs>
Orası bu.
Oğlum bu bizim sınıftaki lavuk olmasın ya.
Hemen onu karşıya verin, ben ona bir vereyim eline. Lütfen. Yerse.
Amına sikeyim. Mermim yok. Ya bir dur amına koyayım. Şurada lavukla vs atıyoruz.
Hacım şunu karşıya verse bu iyi oynuyor'ya benziyor.
Yani nasıl karşı vereyim? Mal mısın ya?
Ha.
Nasıl yapalım? Amına koyayım mala bak. Hacım hangi takım boşsa oraya geçiyor. Hayır bu bizim oyunumuza nasıl giriyor? Ben onu anlamadım. Ya baksana. Amına koyayım bu. Beyin damarlarını.
Şu Apo'yu...
Hileyi mi açacağız daha?
Hacım hile mile yok.
Ta
Bilekle oynayacağım.
Hacım hile aç da şunu bir şey yapamam.
Tacım.
Tamam geçir.
Ben sana geçeyim, eleman karşıya geçsin.
Geçilmiyor diyor işte.
Orospu çocuğu ya. Yalan atıyor.
Ama cidden geçilmiyor, takım dolu diyor.
Dur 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 bekle bekle. Baştan başlayak ama kaçmak yok.
Dur ben restart atacağım, dur restart. Dur dur.
Şunu ben bir apakıllı papa.
M P P <laughs> Restart <laughs> game.
<laughs>
Ananı sikeyim, ne oldu? Hadi dur, benim karşı takıma geçmemiz lazım. Ben Ta'nın yanına geçtim. O da oraya geçsin.
Al işte abi. Olmaz. Alper.
Hayır bu usta bizim oynadığımız sunucuya nasıl giriyor ben anlamadım.
Hacım bence bu senin tanıdıklardan herhalde ya.
Alperen olmaz.
Hacım zaten ben de ekliymiş.
Ya ben daha oynamıyorum ya.
Silah var mı? Yazsana bir, yoksa şeyle mi vereyim elinde? Nasıl istiyor? Hangi türlü istiyormuş vermek? Silah olursa çok kolay olur çünkü. Hadi ben Desert Eagle oynayayım, kolay olsun.
Hile açmış amına kodum.
Harbi hile yok la.
Ya yürü git amına kodum. Duvar arkasında.
Hacım ciddili hile mile yok.
Sağ yukarı bak öyle, ondan sonra konuşalım.
Hacım bak ben Tenzi izliyorum 2 gündür. Öğrenci değilim. Ankette yapmıyorum. Apo. <laughs> Apo. Lan kaç sene lan? Oğlum sana ne olmuş lan?
Senin
İsa sen karşıya geçelim istersen ya.
Ya gerizekalı öyle yapamayız işte. Başka map'e geçmemiz lazım o zaman.
Siz üçünüz olun isterseniz.
Tamam başka map'e geçiyoruz dur.
Yaz şu Apo'ya da.
Tamam tamam.
Dur onu da davet edeceğim.
Öğrenci değilim, ankesörde yapmıyorum.
Dur ya ben de açayım bari hile ya.
Lan bağlantı koptu.
Al işte bak ondan dolayı işte.
Şaka lan şaka.
Dur ben de hile açıp öyle geleceğim dur.
He. Hacım hile mile yok bak, sizi ben inandıramıyorum ya.
Şu salağa gelecek yazın.
Kardeşim ne oluyor ya? Alperen anan
Updating web.
Alperen gelecek miymiş? Apo.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Alperen gelsin de bir elini vereyim şuraya.
Apo
<laughs>
Apo kıllı pop be.
Ne diyor la? Lan kalk amına koyduğum.
Sizin sınıftaki miymiş?
Hmm.
Gelsin eline vereyim 1v1 kolay çok.
Şey yapsana. Ananın amına koyayım.
Hacım ta sen şeyden açıyorsun değil mi? Enigma'dan mı açıyorsun?
Hacım hani hile yok abi, adam beni hileci belledi ya. <laughs>
Ya bir siktir git ya. Geçen ama anlattın ne yaptığını bir de hala bana şey yapıyor burada sanki ya şey gibi.
Lan harbiden yok bende. Furkan geldi benim evde kurdu gitti. Nasıl kurulduğunu, nereden kurduğunu bilmiyorum. Ayrıca öğrenci değilim, anket de yapmıyorum. Hacım şu Apo'yu çağır ya, 1v1 atayım.
Dur ya bir dur. Oyuna giriyorum.
Bir şeyler yazıyor mu benimle alakalı? Gelsin ondan. Yok mu hacım?
Eve gelmedim daha yazmış.
Ne?
Furkan. Eve gelmedim yazmış.
Hacım yok mu sizin sınıfta böyle sağlam CS oynayan?
Hacım var birkaç kişi de.
Çağır hepsini, ben tek olayım.
Tamam işte hile açmışsın amına koyayım çağır diyorsun.
Hacım bileğime güveniyorum, bilek. Öğrenci değilim, anket de yapmıyorum.
Hadi açıl ananı sikmeyeyim.
Lan hile mile kurup durma İsa ya.
Ya hile kurmuyorum. CS'ye girmeye çalışıyorum. Girmiyor amına.
Tamam işte hile kurmaya çalışın. Hilelerin olmuyorsa bana Furkan bir taktik verdiydi, onu yap, şey yap. Windows güvenliğini kapa. <laughs> Ama ratı yersen ben karışmam.
<laughs> Hacım bak ben şimdi açıyorum hileyi.
<laughs>
Ekranda geliyor ama aim hilesi açılmıyor bende.
Şey başka bir yerden kurup mu yapıyor?
Yo direkt şeyden açıyorum işte Enigma var ya, Enigma. Onu ondan açıyorum direkt CS'yi.
Hacım işte onun şey olması lazım ya, ben bildiğim. Tuş ataman lazım ona. Tuşa basılı tutunca eğimi kullanırsın, kitler.
Ha, ya bu girmiyor sikerim şimdi anasını siktir et.
Hasret.
Alpo Alpo Alpo.
Çağırsana la, harbi diyorum benim bir eline benim.
Dur giriyorum.
Sizin sınıfta yok mu şöyle çok sağlam oynayan?
Ta.
<laughs> Seni de sınıfını da üst üste koyar hallederim lan.
Bırak vallahi siktir git ya.
Mami yarın dışarıda mı yiyeceksin?
Bilmiyorum ya, bakacağız durumlar ne gösterir.
Dışarıda yersen nereye gidiyorsun?
Hacım biz Yunus'a gidiyoruz.
Biz derken.
Benim arkadaşla gittim ben bugün. O da gelir belki, bilmiyorum.
Al işte. Çağır lan arkadaşını da şey yapayım Mami'ye
Bugün
Yoldaş oynuyor yoldaş.
eline vereyim.
Yoldaş oynuyor.
Ne açayım ben?
Yok mu? İstediğini açabilirsin. Keyfine kalmış.
O zaman şu geçenkini açak ya, o iyiydi.
Şu şey mi ya?
Kanser mi etme, açma onu ya.
Hayır ya.
Yoksa kuleyi mi açayım yine?
Beklesene bir başlatma. Yeni kayıt açacağım. Bu kaydı durduracağım.